Bir görüntü alalım.
Ben de.
Onur bekle, bir görüntü alalım.
T V mi tutayım? Tamamdır.
Ebru Hanım buradayız.
Evet, hazır mıyız? Abi beni rahat bırak. Hazır mıyız?
Ebru Hanım buradayız. Gel, geldik geldik geldik. Geldik geldik geldik.
Hemen buyurun. Evet Ebru Hanım, Magazin Gazetecileri Derneği'nin gecesindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi öncelikle hepiniz ne kadar şıksınız.
Aa, çok teşekkür ederiz o sizin güzel gözlerinizden.
<laughs> Gerçekten bu gece sizin geceniz arkadaşlar.
Sağ olun.
Hanımların işi yansıyor bize efendim.
Öyle mi? Seni de mi eşin mi giydirdi? Bak gerçekten bambaşka. Er, yani erkeğe şöyle bir kadın eli değecek. Bana da bu akşam erkek eli değmiş gibi değil mi?
Değmesi lazım. <laughs> Çok şıksınız efendim her zaman gibi.
<laughs> Size kadın eli, bana erkek eli değmiş gibi. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Sizler de öylesiniz.
Sağ olun.
E, M G D ödül törenleri çok e, özel bir e, ödül töreni ve çok sevdiğimiz dostlarımızın yapmış olduğu, hepinizin
Hı hı.
En iyi şarkı ödülü.
böyle dahil olduğu, bizler birer aileyiz artık.
En iyi, en iyi şarkı ödülü.
Bir ödül töreni.
Uçurmaz abi.
O yüzden ben de e, davete icabet etmek istedim tabii ki. Hem ödül alacağım ama onun dışında tabii ki e, çok güzel bir gece olduğu için katılmak istedim.
En iyi şarkı ödülleri size gidiyor efendim. Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili?
Evet, aha, öyleymiş. E, mutluyum tabii ki, yani şarkılarımızın bir yerlerde e, can buluyor olması çok kıymetli.
Ormanların son konseri. Onu da sor. Hani hatıra ormanların konserini.
Sevgili Burak'la Kurtuluş'ta yapmış olduğumuz e,
Hatıra.
Yapıldı mı, yapılacak mı?
şarkıyla gelecek bu akşam bize ödül.
Son konser yapacak.
E, ben hepimizin adına çok mutluyum. Onlar da çok başarılılar.
Sos Sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili de orman yangınları ile ilgili bir proje başlatmıştınız. Onun da son konseri gerçekleşecek.
Hı hı. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ekim'in on beşinde Denizli'de bitiyor.
Hı hı.
Ben bu sene yaptığım açık hava konserlerini e, oraya adadım, ormanlara adadım.
Yeni şarkı sor bir de. Sonra bir yeni şarkı sor.
E, ya hepimiz bir işin ucundan tutalım diye düşünüyorum ben.
Çıkacak mı?
Yeni şarkı sor. Yeni şarkı geliyor mu?
Benim de elimden gelen buydu.
Sor.
Hı hı.
Sonra da soralım.
Konserlerimde bir Eskişehir'de orman yaptırdık.
Hı hı.
Oraya gelen dinleyicilerle beraber, tek başıma yaptırmadım. Onlar sadece bilet aldıklarını düşündüler ama hep beraber bir orman, orman yaptırdık.
Hı hı.
Çok mutluyum. Güzel oldu benim için.
Efendim sizle de hani sürekli bizim de sosyal medyada D M kutularımıza geliyor Ebru Yaşar'ın ne zaman yeni şarkısı çıkacak diye hayranlarınız tarafından, buradan da son olarak onu da duyarsak.
Evet. Vallahi ben de en çok herhalde şu anda onu istiyorum ama e, yaz mevsimi, yani hepimiz öyle bir rehavet çöktü ki yani stüdyoya girme zamanı değildi.
Hı hı.
Aksine çalıştık, konser yaptık, besteci arkadaşlar öyle.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım kış mevsimi şimdi
Öldürülen müzisyeni sor.
Ne?
inşallah stüdyoya gireceğiz. Yeni şarkılar
Öldürülen müzisyeni sor bugün.
Ne? Anlamıyorum.
bakacağız. Şu anda yani hali
Bugün müzisyen öldürüldü ya, müzisyen Ankara'da.
Hı.
hazırda bir şey yok, onu diyebilirim.
Hı hı.
Belli olmaz yani ne zaman ne olacağı.
Bugün de müzisyenler için aslında kötü bir haber de vardı. Bir müzisyen vefat etti, öldürüldü daha doğrusu.
Evet. Evet, evet. Ya çok üzgünüm. Ee, Onur Şener adlı arkadaşımız.
Hı hı.
Önce insan olarak üzgünüm. Sonra bir şarkıcı olarak, bir sanatçı olarak üzgünüm. Yani bu herkesin başına gelebilecek bir şey.
Hı hı.
Sahnede olan, göz önünde olan, irili ufaklı tüm şarkıcı arkadaşlarım için çok üzgünüm.
Hı hı. Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Böyle zihniyetler yerin dibine bassın gerçekten. Ee, çok üzgünüz. Ee, ama böyle yayacağız bunu, duyuracağız ki insanlara örnek olacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, bir takım akılları uyandırmamız lazım bunlarla alakalı. Ee, o yüzden e, basın araçları da çok önemli bunun için.
Hı hı. Biz elimizden geleni biliyorsunuz zaten yapıyoruz sonuna kadar.
Evet, evet, evet.
Sorumuz var mı son olarak Ebru Hanım?
Tamamdır.
Çok
Peki, çok teşekkür
Tamamdır.
teşekkür ederiz. Çok sağ
ederim.
Ebru Hanım buyurun
olun.
Sağ olun arkadaşlar.
buyurun buyurun buyurun. Görüntü alalım. Tamam bir aynen. Ee, bir detay alalım. Onurcuğum bir şuraya boşalt olduğunu böyle gelecek.
Tamam mıyız beyler? Ebru Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ebru Hanım buyurun böyle.
Sağ olun. Nasılsın? Ne haber?
İyi misiniz?
İyiyim ben de. Sağ olun. Ne haber?